Evet, çorbamız için iki üç yemek kaşığı sıvı yağ eklediğimiz tencereye bir adet en küçük boy soğanımızı ekliyoruz ve soğanımızı doğrayabildiğiniz kadar ince ince doğrayın. Çünkü bu çorbamız robottan çekmeyeceğimiz için insanın ağzına gelebilir. Soğanı güzelce kavuruyoruz. Evet, soğanımız kavruldu. Bir yemek kaşığı kadar salça ekliyoruz. Tekrardan kavuruyoruz salçamızı. Üzerine bir bardak yıkadığımız mercimeği ekliyoruz. Tekrardan kavuralım. Evet, üzerine beş altı bardak su ekliyoruz. Evet, üzerine altı bardak su ekledim. Ve tuzunu ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz yeterli olur. Kapağını kapatıyoruz. Mercimekler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Evet, çorbamız pişti. Çekmedik robottan, bu şekilde. Eskiden böyle yapardık. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.